Sevgili takipçilerimiz, bugün Bursa Osman Gazi Meydanı'ndayız. Vatandaşlara yerel seçimde hangi partiye oy verdiklerini soracağız. Bu anketimiz kesintisiz olacak. Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. Merhaba, yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
Hanımefendi, ben normalde AK Parti'ye oy veriyordum ama maalesef emekli olduğum için vermeyeceğim.
Emekli maaşından kaynaklı.
Evet, maaşımdan kaynaklı olduğu için ona vermeyeceğim.
Tepki oyu olarak oy kullanacak mısınız?
Tabii kullanacağım.
Hangi partiye?
Ben Yeniden Refah Partisi düşünüyorum.
Tamamdır, pekala. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hangi kanal?
Zasparagas YouTube'dayız. Oy kullanıyor muyuz? Yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
Mustafa Bozbey'e vereceğiz.
CHP diyorsunuz.
Evet.
Sizler? CHP mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çünkü Ali Nur Aktaş'tan bıktık.
Ali Nur Aktaş'tan bıktınız. Yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
Tabii ki Mustafa Bozbey.
CHP'ye oy vereceksiniz.
Evet.
Mustafa Bozbey'i bilmedikleri için hangi parti diye söylüyorum. Çoğu insan bilmiyor Bursa'nın Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarını.
Biz biliyoruz. Biz biliyoruz Mustafa Bozbey yıllardan beri Nilüfer Belediye Başkanlığı yapmış. Çok değerli bir insandır. Biz geçen seçimde Mustafa Bozbey'in kazandığına eminiz ama bir şekilde hakkı yenildi. İtirazlar kabul edilmedi. Bu sefer gümbür gümbür büyük bir farkla Mustafa Bozbey Allah'ın izniyle Bursa Büyükşehir'in belediye başkanı olacak ve Bursa'ya yakışan bir kişi oturacak. Yani çok kendilerini de çok seviyoruz. Gerçekten çok mütevazi. Nilüfer'i marka yaptı. Neden Bursa'da gülümsetmesin?
Neden bütün Bursa Nilüfer olmasın ki?
Niye Nilüfer olmasın ki? Ya gerçekten Mustafa Bozbey'e şöyle söyleyeyim. Ben şu an hiçbir partiye mensup değilim ama çok değerli bir insan.
Teşekkür ederiz.
Başımdan geçen bir olay vardı onunla ilgili. Ben daha Nilüfer Belediye Başkanlığı'nda gerçek görüyorum, çok mütevazi, çok saygılı. Gidersin yanında konuşursun. Hiç yani bir şikayetin şeyin olsa, bir ona bir kızgın bir şeyin olsa söylese çok güzel anlayışlı. Ama şimdi Ali Nur Aktaş, ben bir kere adamın böyle bir insan hakla doğru dürüst bir araya geldiğini görmedim ya.
Teşekkür ederiz.
Ve yatırımı hiçbir şeysi de yok.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İnşallah yani ben bu Bursa'mızın kurtulmasını istiyorum. Artık bu beton Bursa'dan çıksınlar. Özgür bir Bursa olsun.
Bursa deyince akıllara hep yeşil Bursa geliyor.
Özgür bir Bursa olsun. Her yeri para para rant yapmışlar. Uludağ'a çıkıyorsun şu kadar para. Ya anlamış değilim ya. Her şeyi paraya dökmüşler ya. İnsan odaklı olsun ya. Sosyal, her sosyal kültürel hiçbir şey yok.
Teşekkür ederim.
Şu gençlerimize güzel böyle şeyler hiçbir şey yok. İnşallah ama Mustafa Bozbey büyük bir farkla alacak. Ben buna kalben inanıyorum.
Yerel seçimde hangi partiye oy verecek?
Çok kararsızım.
Kararsız olanlara geçmiş seçimde hangi partiye oy verdiklerini soruyorum.
CHP.
Şu an hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Bozbey.
Bozbey yine CHP. Sizler?
Aynen.
CHP.
Evet, CHP. İnşallah. Artık olmalı. Artık kan eskidi, kan eskidi. Yeni bir kana, yeni bir akışa ihtiyacımız var. O yüzden de en azından bir değiştirip görmeliyiz bence. Bir dahaki sonuç itibariyle bu kalıcı bir şey değil. O yüzden beğenmedik hükümeti. Tekrar değiştiririz. Ama değiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum ben.
Ben teşekkür ederim.
Bakidir, hükümetler gelir gider. Lütfen herkes mantıklı bir şekilde oyunu kullansın.
Teşekkür ettik, sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
AKP'ye vereceğim.
Neden AKP?
Çok memnunum da onun için.
Teşekkür ederiz, sağ olun. İyi günler dileriz. Amcacığım merhaba. Yerel seçimde hangi partiye oy vereceğiz?
AK Parti'ye vereceğim.
Neden AK Parti?
AK Parti daha iyi.
Tamam amcam, sağ ol. Merhaba, yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
Kimseye vermeyi düşünmüyorum.
Amcam, yerel seçimde hangi partiye oy vereceksin?
Belli değil.
Belli değil. Yerel seçimde hangi partiye oy vereceksin?
Valla o bizde kalsın.
Bize de gelin.
Sen ne kime vereceksin?
Biz onu söyleyemiyoruz.
Bak be, demek ki.
Size soralım, yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
HDP.
Teşekkür ettik. Yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
Hiçbirine vermeyeceğim.
Sizler?
Hiçbirine.
Teşekkürler.
Tekrar soru sormadım benim. AKP'ye oy vereceğim deyince memnun olmadın galiba.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlamayın, anket yapıyoruz. Sordum neden AK Parti diye, o kadar.
Ya tamam işte, memnunum yani.
Siz memnunsunuz, yeterli bizim için. Teşekkür ederiz. Yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
Kızım ne yapacağız? Boş ver şimdi.
Anket yapıyoruz.
Kafa karışık. Kafa karışık. Karar vermedik.
Neden kafa karışık? Kafası karışık olanlara geçmiş seçimlerde hangi partiye oy verdiklerini soruyorum.
Kaç partiye oy verdim ben? 5-6 partiye oy verdim. Her seferinde bir yeniledik. Her seferinde değiştirdik.
Kararsız mısınız şu an?
He?
Kararsız mısınız?
Şu an düşünmüyorum. Daha 2 ay var. 2 ay sonrasını Allah kerim.
Yerel seçimde hangi partiye oy vereceğiz?
Bozbey, CHP.
Yerel seçimde hangi partiye oy vereceğiz abi?
AK Parti.
AK Parti. Teşekkür ettik. Soralım abi, yerel seçimde hangi partiye oy veriyoruz?
Baksana, milleti düzeltir düzeltmiyor adam diyor AK Parti.
Siz?
Ne diyebilirim?
Poşetleri ne kadara mal oldu? Aa abi zenginsin, zeytinyağı almış.
Çok şükür vallahi aldık zeytinyağı aldık.
Dur dur bak.
Çok şükür, haline baksana, haline bak haline.
Aha.
Ne kadara mal oldu?
Haline bak, bir de şükür ediyor.
800 bin lira olmadı. Balla beraber.
Diyor 17 bin lira maaş alıyor. İnşaata sabahtan akşam.
Allah bereket versin.
17 bin lira alıyorum, 1000 lira gitti zaten.
Gitti. Çok şükür yeter.
Zeytinyağını ne kadar aldın?
450.
Memnun musun?
Evet. Şu anda memnunum.
Zeytinyağının 450 lira olması normal mi?
Tabii ki normal değildir de şu anda bu piyasa bu şeye göre tabii ki normaldir.
İyidir abla be.
Yükseldikçe o da yükseliyor.
Ne iyidir.
Teşekkür ederim. Sen garibansın galiba, zeytinyağı alamamışsın.
Gariban nerede getiririm abla, bir asgari ücretle nasıl geçineyim? Çocuklara bir geçin. Bir sigara 60 lira.
Diyorlar ki içme sigara o zaman.
Aa, sigara içme. Ekmek de yemeyen bir ekmek 10 lira. Ekmek
de zararlı, ekmek de yeme diyorlar.
E peki ne yapalım o zaman, ölelim. Zengini iyice zenginleştirdi. Bizim bir gariban bitti. Yani yok yaşamayın diyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yerel seçimde hangi partiye oy veriyoruz?
Belediye seçimlerinde mi? Bursa.
Bursa.
Mustafa Bozbey.
Mustafa Bozbey neden?
Onlar daha mantıklı geliyor şu anda. Yani bizi resmen öldürdüler. Emekli maaşı olarak olsun. Ondan sonra asgari ücret olarak olsun. Yani artık AKP bana mantıklı gelmiyor.
Önceden mantıklı geliyor mu?
Daha önceden de gelmiyordu da işte oy veriyorduk.
Maaşlara tepki olarak vermiyorsun.
Şu anda vermiyorum. Mantıklı gelmiyor artık. Yani sonuna kadar Mustafa Bozbey, İstanbul'daki akrabalarıma da tembihledim. Onlar da İmamoğlu'na verecek.
Teşekkür ettik. Sağ olun. Şurada bir amca var. Amcam merhaba. Amcacığım merhabalar. Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
AK Parti'ye.
AK Parti. Sağ olun. Merhaba. Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
Oho, çok ünlü birine rastladınız şu anda.
Kimlersiniz?
Biz buranın yabancısıyız. İstanbul'dan geldik.
Balkan Türkleri, Balkan yöresi söyleyen çok ünlü bir arkadaşım var şu an.
O zaman mikrofon varken bu fırsatı kaçıramam. Bir Balkan türküsü gelir mi bize?
Kız ne yapıyorsun? Mayadadan kalkanı kazlar, mayadadan kalkanı kazlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar. Yarimin yüreği sızlar, yarimin yüreği sızlar, eğlenemem aldanamam. <laughs>
Bursalı mısın, Kadifeli gelin, onu biliyor muyuz?
Bursalı mısın, kadifeli gelin, çaydan mı geçtin? Yanakların al al olmuş, konyak mı içtin? Ah konyak mı içtin? O yetti mi?
Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
Ben kişilere oy veriyorum, partiye değil.
Kimdir peki?
Bakalım hele bir belli olsun hepsi de.
Kararsızsınız. Sizler?
Evet.
Aynı şekilde partileri değil kişileri düşünüyoruz. Dürüst çalıştığımız insanlarla devam etmek istiyoruz.
İsim söylemememin sebebi Bursa'da çok fazla isimler bilinmiyor. Ali Nur Aktaş ve Mustafa Bozbey var. Var mı tercih ettiğiniz?
Şu anda sanat camiasının içinde olduğumuz için bir isim vermemiz yanlış olur. Ama onlar bizi biliyorlar. Dürüst çalışan insanlarla devam etmek istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Yüreğinize, dilinize sağlık.
Sağ ol, size de kolay gelsin, iyi yayınlar.
Eğlendik, güzel oldu. Amcacığım, yerel seçimde hangi partiye oy veriyoruz?
Kararsızım şu an.
Niye kararsız?
Kararsız.
Buyur abi.
Sonuna kadar CHP, sonuna kadar Bozbey.
Teşekkür ettik. Yerel seçimde hangi partiye oy veriyoruz?
Normalde AK Parti'ye veriyorum ama kafamızı iyicene karıştırdılar.
Karışık.
Bir genç olarak yani ihtiyaçlarımızı zor karşılıyoruz. Çalışma şartlarımız zor. 2016'da bir kaza geçirdim. 8 tane platin var benim de. Devlet engel raporu da vermiyor. İşveren de askerlikten muafım diye işe almıyor. Yani böyle ortada kaldım. 2 yaşında bir kızım var. Yani sıkıntı. Şartlar çok zor. Ama devlet bu konuda gençlere şey yapmıyor yani. Kıçı kırık telefonları uygun görüyor. Bilmiyorum yani.
Bozbey mi Ali Nur Aktaş mı peki? Öyle sorayım.
Mustafa Bozbey diyorum.
Teşekkür ederiz. Amcacığım, yerel seçimde hangi partiye oy veriyoruz?
Vallahi ben Mustafa Bozbey'e vereceğim.
Bozbey. Emekli miyiz? Alışveriş yapmışız.
Emekliyim.
Ne kadara mal oldu?
Vallahi kızım işte bilmiyorum. Ne derler?
Amca almışız amca bu ekonomide maşallah.
Ha, ne yapayım almayıp öleceğiz mi?
Artık lüks oldu biliyorsun.
Allah'tan kendi evimiz falan var da onu işte öyle yürütüyoruz. Hanım da çalışıyor. Biz de emek...
Kaç yaşında çalışıyor?
57.
Maşallah.
Ne yapsın? Yetiştiremeyiz ki.
Allah yardımcınız olsun. İyi günler diliyoruz.
İyi günler canım. Hadi.
Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsun?
Teşekkür ederim. Bana sıkıntı değil, hepsi aynı kardeş.
Amcam dertli dertli sigara içiyorsun. Niye?
Emekliyim amcam.
Emekli maaşına zam gelmedi doğru düzgün, o yüzden mi?
Ya kızım bak, burası çarşamba değil mi?
Evet.
Git En düşük ev kirası 10 bin lira. Emekli maaş. Ve kirası oturan emekli var.
Diyorlar ki emekli de 60 yaşına kadar gelip ev alamadıysa o onun suçu. Bunu da sizinkiler diyor. Sizin yaş grubunuz, ben demiyorum.
Bu ne ilgisi var be kızım be? Ne ilgisi var? Şimdi Türkiye'de ben 60 yaşındayım. 74'ten beri de çalışıyorum. Kim ev almış ya öyle çalışarak? Ha, eskiden ev şöyle alınıyordu. Kıdem tazminatını alıyordun, alınıyordu.
Asla.
Şimdi kıdem tazminatını alsan alsan evin kapısını anca alırsın.
<laughs>
Ya başka türlü alamazsın yani.
Peki yerel seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz? Bir sigarayı içelim mi, dertli dertli düşünelim.
Yok ya, düşünmek değil.
AK Parti mi CHP mi yoksa var mı alternatif parti?
Bak gülüm, ben sana açık açık konuşayım. Öyle pek partiye bakmam yani şeyde.
O zaman Mustafa Bozbey mi Ali Nur Aktaş mı?
Tamam mı? He. Bozbey koyarsa ona veririm.
Bozbey adaylığını koyar.
He. Koymazsa kimseye vermem.
Mustafa Bozbey mi diyorsunuz?
Evet.
Teşekkür ettik. Sağ olun. İyi günler diliyoruz.
İyi günler.
Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
Tabii ki CHP.
CHP. Size soralım mı abi? Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
Belli, Atatürk Partisi'ni vereceğiz. Kim vereceğiz? Atatürk PKK değil ki. Bitmişti.
Yine de parti ismi alalım, ekleyelim.
CHP.
Teşekkür ederim. Yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
Tabii ki AK Parti ya.
Amcadan AK Parti geldi. Sizden CHP, AK Parti var mı?
Kararsızım, hiçbirine vermiyorum.
Kararsızsınız. Sizler?
Ben de AK Parti.
AK Parti. Neden AK Parti sorayım önce.
AK Parti iyi parti.
Emekli diyor ki bana zam yapmıyor, bir de benden oy mu istiyor?
Ya emekliler desin ya, boş ver emeklileri sen. Emekliler o Tayyip verdikçe bunlar istiyor. Tayyip verdikçe bunlar istiyor. Doyacakları yok ya. Vallahi.
İyi günler. Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
Saklı.
Saklı.
Tabii.
Niye saklı?
Niye saklı? Günün şartları.
Söylemek istemiyorsunuz.
İstemiyorum.
Sağ olun, iyi günler dileriz. Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
AK Parti.
AK Parti geldi, devam edelim. Yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz? AK Parti, CHP, alternatif varsa alabiliriz.
Tabii ki. Tabii ki HDP.
HDP'den yerel seçimde şu an aday çıkmadı. DEM Partisi'nden bahsediyorum.
DEM Parti.
Mustafa Bozbey mi Ali Nur Aktaş mı diye sorayım.
İkisini de bilmiyorum da hiç de kararlı da değilim valla.
Tamam, teşekkür ederim. Merhaba, yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
Şu anda kararsızım ama AK Parti'ye vermeyeceğim kesin.
Ali Nur Aktaş mı Mustafa Bozbey mi?
Mustafa'ya vermeyeceğim.
Mustafa Bozbey CHP'den, Ali Nur Aktaş AK Parti'den. Mevcut şu an belediye başkanı.
Ya onu da değiştirmek lazım ama vallahi şu anda fazla aday yok.
Kararsızsınız.
Aynen.
Sizler? Teşekkür ettik, sağ olun.
Rica ederim.
Oy kullanıyor muyuz?
Hayır.
Tamam.
Ama söyleyeyim, herkes Zafer'e versin. En doğrusu Zafer bence.
Teşekkür ettik gençler. Şurada ablalar var. Merhaba, yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
Görünüşümüzden belli değil mi?
Ben insanları görünüşüne göre yargılamıyorum.
Teşekkür ederiz. AK Parti.
AK Parti.
Evet.
Sizler. Teşekkür ettik. Sağ olun. İyi günler dileriz. Merhaba, yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
AKP'ye.
AK Parti. Teşekkür ettik. Size sorduk mu? Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
CHP.
Sizler?
AK Parti.
AK Parti. Teşekkür ettik. İyi günler. Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yeniden Refah Partisi.
Yeniden Refah Partisi. Sizler?
Cumhuriyet Halk Partisi.
CHP. Teşekkür ederim. Sağ olun. Amcacığım, yerel seçimde hangi partiye oy veriyoruz?
AKP'ye.
AK Parti, tamam. Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
AK Parti geldi. Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
Yorum yapmak.
Yorum yok. Sizler?
HDP öyle böyle.
Yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
Hiçbir partiye.
Amcacığım merhaba. Yerel seçimde hangi partiye oy vereceksin?
AK Parti, AK Parti.
AK Parti. Emekli misin?
Emekliyim.
Halimiz nasıl?
Nasıl?
İyi mi halimiz?
Ya çok şükür halimiz iyi. Çocuklar var, dükkan var, çalışıyoruz.
Ha, sizin durumu iyi. Emekli diyor ki durumlar çok kötü, maaşa da zam yapmadı.
Durum iyi. Ya ben maaş için falan AK Parti'ye vermiyorum. Zaten ona veriyorum.
Siz para için bu sevdadan vazgeçmiyorsunuz.
Zaten ona veriyorum.
Tamam. Afiyet olsun, sigarayı da içiyorsun.
Allah razı olsun, ben içiyorum.
Sigara fiyatlarına zam geldi.
Ya alıştım. He?
Sigaraya da zam geldi.
Gelsin.
Geldi.
Allah nasip ediyor.
Teşekkür ettik amcam. Sağ ol. İyi günler dileriz.
Sağ olasın. İnşallah kazansın.
Yerel seçimde hangi partiye oy vereceksin?
Kararsız. Sen böyle dolaşırken seni görüyorum zaten.
Aa, amcam görüyor musun? İyi, teşekkür ettik.
Ha.
Amcalar tanıyormuş bizi. Merhaba, yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz siz?
Ben yürüme.
Sorayım. Duymuyorsunuz. Dur yazayım o zaman. Ben herkesin oyunu almaya çalışıyorum.
Atma.
Bir mi iki mi?
Bir.
AK Parti. Siz?
Bir.
AK Parti. Teşekkür ettik. İki tane AK Parti ekledik. İyi günler diliyoruz. Sağ olun. Merhaba. Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
Sağ olun.
Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
AK Parti.
Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz? Yerel seçimde hangi partiye oy veriyoruz?
Türkçe bilmiyorum.
Türkçe bilmiyorsunuz.
He?
Burada mı yaşıyorsunuz?
Burada.
Burayı nereden buldunuz?
İngilizce konuşuyor.
Yok bende. Rusça falan.
Ama Rusça, İngilizce konuşuyor ama Türkçe çok biraz konuşuyor.
Aa, tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Yerel seçimde hangi partiye oy vereceksin?
HDP.
HDP'den Bursa'dan aday yok. Mustafa Bozbey mi yoksa Ali Nur Aktaş mı?
Mustafa Bozbey.
CHP diyorsunuz.
Evet.
Sizler? Tamam. Var mı konuşmak isteyen? Kararsızsınız. Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
Hepsi aynı.
Hepsi aynı. Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
CHP.
Sizler hanımefendi?
Mustafa Bozbey.
CHP. Yerel seçimde hangi partiye oy veriyorsunuz?
Vallahi hepsi Allah cezasını versin. Onu da yayınlama. Hepsi aynı bok. Öbürü gelsin.
Neden öyle düşündünüz?
Hepsi, hepsi. İllallah dedim bu şeyden. İllallah dedim yani hepsi aynı. Bak AK Parti'ye veriyordum.
Daha önceden hangi partiye oy veriyordunuz? Ne kararınızı değiştirdi?
Ya bu kadar mülteci, bu kadar şey yani ekonomi böyle bozuk. Ne bileyim yani eski AK Parti değil. Yani herkes kopuyor. Eski
Peki Ali Nur Aktaş mı Mustafa Bozbey mi?
Mustafa Bozbey.
Teşekkür ettik, ekledik sizi. Merhaba, yerel seçimde hangi partiye oy vereceksiniz?
Ben oy kullanmıyorum.
Oy kullanmıyorsunuz. Tercih etmiyorsunuz.
Hiçbirini tercih etmiyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir şey.
İyi günler dileriz. Sevgili izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bursa gayet güzel ve eğlenceliydi. Lütfen bizleri izlemeye devam edin ki başka şehirleri de gezelim. Sevgiyle kalın.